Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kulüp ligini yapacağız. Şuradaki 3 maçını yapacağız arkadaşlar. Kulüpten arkadaşlarımız var, Burak, Mehmet. Hazır veriyoruz. 2 yer oynayacağız. Güç ligi. Güç maçı oynayacağız. Savaşan böcekler geldi. Tam var ya, aklımdan geçen harita geldi. Burada şeyi yasaklayalım. Sandy'yi yasaklayalım. Gösterim hatta. Sandy'yi yasakla burada ya. Sandy. Emz de olabilir aslında. Ama Sandy'nin mesela ultisi var, yıldız gücü var. Evet, yasakladı. Karşıda Emzi yasakladı. Bayağı iyi. Ben burada ne alacağım? Ben burada biraz kanser karakter alayım. Ben burada Sprout alacağım arkadaşlar. Amber diyor arkadaşımız. Sprout'u seçeyim hadi. Aa, Tara olabilir bir de. Dynamike da iyi. Evet, Tara olabilir aynen. Arkadaşlar Tara'yı seçti. Tick var karşıda. Mr. P hayır. Hayır, Mr. P olmaz. Allah'ım. Dynamike. Mortis hayatta olmaz zaten burada. Kulüp liginde de gizemli 2 rütbesindeyiz arkadaşlar. Acayip derecede zorlaşıyor kulüp ligi. Yükselmeye çalışacağız. Sütü aldı adam da. Adamların destesi de saçma sapan ama. Tick var, Penny var. Güçlü karakterler. Şöyle bakalım yıldız gücüne. Aynen bu olsun. Bu zaten başka bir işe yaramıyor aksesuarda. Bu şekilde giriyoruz. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi, internetimiz yavaş. Rakibi yenip buradan gidiyoruz. Şu Penny'yi alalım, güzel. O sütüyü de alalım. O da öldü. Tamam, ortaya kapattım. Burada amaç bu arkadaşlar. Yani ortaya dolduracağız sürekli Sprout'un ultisiyle. Şuradan Penny'yi durduralım. Tamam. Bizim arkadaş Penny'yi aldı. Tick'in kafasına dikkat. Ben öldüm. %34'e kadar çıktık tek seferde, güzel. Burada Mr. P biraz sıkıntı oldu ama Tara da çok güzel iş yapabilirdi. Başka Sandy yasakladığımız karakterlerden. Evet. Jesse'nin ultisi çok iyi iş yaptı bu arada. O da öldü. <laughs> Taret'in canına bak. 2 canı kalmış. Aynen gülücük atalım.
Stu gel lan buraya Stu. Aa kafa. Hayır bana gelme. Bana gelme lan. Öldüm. Ama kazandık. Evet. %95 ve %100. Helal. Tikin canı da 2 kalmış. Çok iyi bir maçtı. Şimdi ikinci maça geçelim. Evet. İkinci turdayız arkadaşlar. Penny'den korkuyordum da Penny oynamıyor. Bir kere daha güzel Penny öldü. Stu zaten burada hiç iş yapmadı. Dur dur dur. Lan Jesse'nin tareti ortaya koyunca yavaşlatması güzel oluyor. Bir beni sal ya. Böyle güçsüz karakterlere saldırıyorlar ilk başta. Hadi geçelim, hadi hadi hadi. Abi adamlar oynadı biraz. Şimdi bizim ortaya almamız gerekiyor. Şöyle atacağım. Şuralara sıktım. Buraya kapatalım bir. Beni öldürür müsün artık? 380 canım var. Hayır ölmeyeyim. Bir daha kapatayım orayı. Sütüyü almamız lazım. Tiki almamız lazım. Ultiyi bir daha alayım, aksesuara bastım. Ama yanlış yere attı. Abi çevirmemiz lazım. 163 oldular şu an. Hadi bir aksesuar daha olmadı. Yetişemedim. Şu tik ölür mü? Tamam öldü. Tamam şu Penny'yi de alalım. Sütü var. Bir tek sütü var. Öldü, sütü de öldü. Çok yakınız. Kıran kırana geçiyor. %80 var. Adamlar da %80 oldu. Abi ya kaybettik. Ya çok kötü kaybettik ya. Maç uzadı şu anda arkadaşlar. Son 3. tura geçtik. Alıyoruz. Böyle iyi oynamamız lazım. Ortadan gitmeyeceğiz. Çünkü tik ortayı doldurdu. Ve ortayı sürekli kapatmaya çalışacağım. Bak işte bana geliyor bak. Bir kere daha, tamam, bir kere daha. O da öldü.
Abi Mr. P nedir ya? Ya sütü git şuradan. Sinirlendim ya. Ya internette of. Ya adamlar yerden çevirdi ya. Çok sinirlendim şu an. Yenildik. Ya 5 kupa ne abi ya? Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. Güvenli bölge haritası geldi. Burada neyi yasaklasın? Nita yasaklasın. Nita sıkıntı. Jesse yasakladı, o da güzel. Burada şey de iş yapar aslında, Belle. Belle ile de iyi işler çıkartmıştık eski videolarda. Şu an Belle mi alsam? Belle mi alayım, Nita mı alayım? Nita yakınca bence Belle alacağım ben. Belle alacağım, Belle. <laughs> İlk maç yenildik ya. Gerçekten var ya. <laughs> Kompumuz bin kat daha iyiydi. Adam Belle aldı şu an bak. Sen var ya, Belle aldığına pişman edeceğim. Ne alabilirim ben de? Ben de Nita alacağım lan. Daha mantıklı bir şey var mı diye bakıyorum. Penny mi Brock mu diyor. Bence Penny alsın ya. Penny. Ama Brock da bayağı uzaktan iş yapar. <laughs> Dur bakalım ne seçecek. Penny al aynen. Penny. Aga Brock aldı. <laughs> Aha, adam da Dynamike aldı. Dynamike, Colt, Belle. Bunlar kesin şey yapar. Colt sağ taraftan gelir. Aksesuar yıldız gücü bu şekilde zaten. Aksesuar da bu olsun. Kalkan önemli çünkü ayı önemli. Ayı zaten maçı kazandıran. Evet, girdik bakalım.
Bu maçı almak istiyorum. Ortadan gitmeyelim çünkü ortadalar. Üçü de. Birisi de ortaya tutsun, evet. Evet, dediğim gibi Colt bak gördünüz mü? Sağ taraftan geliyor. Şu lan bak takılma. Bir dakika. Canım yenilensin benim. Ya abi takılıp duruyorsun. Belleği de bana da salmadı. Sen dur oğlum. Adam Rosa aldı abi. Bizim Rosa ne işe yarayacak? Burak'a sesleniyorum buradan. Rosa ile ne yapmayı düşünüyor acaba? Jesse'yi de yasakladık galiba, aynen. Şu an rakip izin vermiyor. Canımı da bir dolduramadım. Uzakçı karakter almış hepsi. Gel lan seni alayım. Onu aldım. Bastıracağız şimdi. Abi ayımı doldurmam lazım, ayımı. Ayımı attım. Bastım kalkana da. Çok iyi. Gördünüz mü? Dynamike ultisini ayıya attı orada. Yoksa ayı ölmüyordu. 163'e kadar düşürdük. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Tamam, alayım şunları. Tamam, güzel. Vuralım biraz kasaya. Onu da aldım. Hadi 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 alacağız hadi. %42'ye kadar indirdik. Şu Dynamike tamam. Bel var sıkıntı şu an. Onu da aldım. Ayı bırakacağım şimdi. Ayıyı bırakıyorum. Yüzde hadi aldık. İşte bu. İşte bu be. Ve son tura geçiyoruz arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olarak destek olabilirsiniz bizlere. Teşekkür ediyoruz. Ortaya tutun. O Colt orayı açacak. İzin vermeyelim ona. 780 can. Tamam.
Şu Dynamite'ı alalım, çok iyi. Abi yan yana oynamayalım. Bak Belle var. Seken mermi özelliği yok mu Belle'in? Bitiriyor adamı yani. Tamam, Colt gitti. Ben de gittim. O ikisini alır o Burak. Evet, çok iyi. Şimdi baskı yapacağız. Colt savunmaya geçmiş. Adam korktu. Tamam, şimdi basıyorum. Bas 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 abi. Vurun vurun vurun. Bayağı bir vurun. %62. 57'ye kadar, 55'e kadar düşürdük. Çok iyi. Şu Dynamite alacağım. Ben de öldüm abi ya. Ne olacak bombayı bırakmasa? %43. Bir gidişte bitirebiliriz. Bak beni işaretledi ya. Bana vurmasın abi. Daha yüksek hasar yiyeceğim. Ya takıldı oyun. Belle öldü. Bizim arkadaşların da canı çok az. Ayıyı atacağım savunma amaçlı. Ay bir kere vur ona, tamam. Ayıya kalkan verelim. Hadi abi, hadi Brock, vur vur vur. Öldür onları. Alıyoruz alıyoruz, %30. Ya takılma oyun. Kendiliğinden falan basıyor. 15 saniye var son. Hadi aksesuara da basayım. Onu da aldık, %23. Hadi bitiriyoruz bitiriyoruz. Ve bitti abi, işte bu. Gerçekten müthiş bir maçtı. Ve zafer. 9x3'ten 27 kupa kazandırmış oluyoruz kulübümüze. Birinci sıraya çıkartmış olduk kulübümüzü. Siz de gelebilirsiniz kulüp ligi yapıyorsanız. Video bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.